Yapmıyorsunuz Mahmut Bey?
Ne demek istiyorsun?
Öğrencilere böyle ceza verilir mi?
Nasıl ceza verileceğini ben
Veremezsiniz. Siz zalim, duygusuz adamın birisiniz. Öğrenci düşmanısınız. Sizinle aynı mesleği paylaştığım için utanç duyuyorum.
Yeter! Asıl sen ileride utanç duyacağın laflar söylemeye başla.
Şikayet edeceğim. Attıracağım bu okulu. Öğrenciyi ayağından asmanın ne demek olduğunu anlayacaksınız.
Ayağından asmak.
İnkar etmeyin. Üç öğrenci ayaklarından ağaca asılmıştı.
Benim astığımı söylediler.
Evet.
Böyle bir şeye nasıl inanabilirsin? Söyle, nasıl inanabilirsin?
İyi ama gözlerimle gördüm, asılmışlardı.
Kendileri yapmış olamaz mı?
Nasıl yapabilirler?
Adam asmanın hesabını sordun mu Mahmut Hoca'dan?
Aa, ne demek, Avni Hoca'nın dünyaya geldiğine pişman etmiştir onu.
Oturun yerlerinize! Allah kahretsin hepinizi! Hain, duygusuz insanlar yığını! Beni aldattınız! Beni alet ettiniz iğrenç oyunlarınıza! Sizin yüzünüzden hayatımda gördüğüm en mükemmel insanı kötüledim. Bu muydu sizin insan sevginiz? Bu muydu?